Hocam ülkemizde bir kısım insanlar Kurban Bayramı'nın katliam olduğunu görüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Kurban Bayramı mı?
Evet hocam.
Kurban Bayramı katliam. Vahşet. Ben gelemem öyle şeylere. Ha ama illa et yemek isterseniz kasapta biftek, kuşbaşı, pirzola yenebilir. Hatta mangal yapılırsa daha bir keyifli olur.
Hocam o da kurban.
Kurban katliam. Değerli arkadaşlar, esprilerden de anlayacağınız üzere bu bir ironi videosudur. Bununla birlikte kurbana veya bu ibadete katliam diyenler, vahşet diyenler yıl başında hiçbir zaman bu kadar hindinin kesilmesine katliam demediler. Avrupa'da hayvan kesme festivallerinde, özel günlerinde yüz binlerce sadece zevkleri için kesilen kurbanlara hiçbir zaman vahşet demediler. Ama dinimizdeki kurban, Rabbimizin Kur'an'ında bizlere emretmiş olduğu kurban her zaman bir katliam unsuru gibi görmeye çalıştılar. Oysa ki İslam dini her zaman rahmet ve merhamet timsalidir. Bizce bunların derdi gerçekten hayvanların kesilmesi değil. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri Allah'a emanet ediyor ve şimdiden tüm İslam aleminin mübarek bayramını tebrik ediyoruz. Hayırlı bayramlar.